Herkese merhaba. Bugün okul vlogu çekiyoruz. Okulun ilk günü. Hava çok kapalı, yağış var gibi. Normalde hep tişörtle çıkardım ama ilk defa kazak giydim ve okula gidiyorum. Dersim de çok erken olduğu için açıkçası soğuk hava. Öyle durağa gidiyorum şimdi. Bu bina 2 sene ya da 3 sene gibi bir şey okul inşaat halindeydi sürekli ama yapıldı. Biz artık buraya taşındık.
Kafeye geldim. Gayet gidiyorum. Bayağı kalabalık. Ama öyle oluyor. Bir okulun ilk günü çok kalabalık oluyor. Bir de sınav zamanı.
Evet. Burası bizim ders çalışma, çizim yapma yerimiz. Aa, sandalyelere bak. Renkli bize. Dolap var mı? Şunlar dolap değil değil mi? Oo, kral.
How you say it in English, I have no idea, contains, okay? So 100 meters, if you take
YouTube atıyorsun.
for you to be able to understand what are public. Women, have you been ever in men's toilet?
Yes.
Yes, two of you.
Okay. İkinci günden herkese merhaba.
Ana yemek hangisi olacak? Fasulye mi alacaksınız? Kuru fasulye var, pizza var.
Ne oldu? Derse girdik sabah. 8'de ders, 8.40'da dersim var. Sonra bitti. 3 saatte dersimiz. Sonra 4 saat bekledik diğer ders için. Hoca ara verdi. Tekrar gireceğiz. Böyle bitti. Sınıflarımız kalabalık. Geçen sene kalabalıktı. Ama bu sene yeni bina sandalye. Yeni bina olduğu için bir farklı geliyor. Güzel ama sevdim.